2025 yılının Cumhurbaşkanlığı himayelerinde Aile Yılı ilan edilmesi kapsamında aile değerlerine dikkat çekmek, aile içi iletişimi güçlendirmek ve kuşaklar arası etkileşimi artırmak amacıyla düzenlenen Aile Festivali 10, 11 ve 12 Ekim tarihlerinde İstanbul Yedikule Hisarı'nda kapılarını açıyor. 3 gün boyunca devam edecek festivalde müzik dinletileri, tiyatro gösterimleri, çocuk atölyeleri, kitap fuarı, gastronomi deneyimleri ve açık hava sineması gibi etkinliklerle her yaştan katılımcıya hitap eden zengin bir program yer alacak. Tarihi Yedikule surlarının büyüleyici atmosferinde gerçekleşecek festival, hem eğlenceli hem de öğretici içerikleriyle ailelere birlikte vakit geçirmenin farklı yollarını sunacak. Festival boyunca çocuklar ve aileler için özel olarak hazırlanan yaratıcı atölyeler, sahne arkası tanışma etkinlikleri ve Hisar'da Fenerli Gece Turu gibi etkinliklerle katılımcılar tarih ve sanatın iç içe geçtiği benzersiz bir deneyim yaşayacak. Bu özel festival aile bağlarını güçlendirirken kültürel zenginliğiyle de ziyaretçilere unutulmaz anlar yaşatmayı hedefliyor.